Bursa'da bir lise öğrencisi henüz 15 yaşında ilk öykü kitabını yayımladı. Çamlıca Anadolu Lisesi 9. sınıf öğrencisi Ezgi Boz okulunda imza günü düzenledi.
Bu hikayelerimi yazmaya 4 yıl önceden başladım. Bilim Sanat Merkezi'ne gidiyorum ve yazar Halime Yıldız ile birlikte çalışmalar yapıyorum.
Ezgi Boz henüz 15 yaşında. Çamlıca Anadolu Lisesi 9. sınıf öğrencisi. Öyküleri birçok yarışmada derece aldı ve Doğanın Ezgisi adlı kitapta bir araya geldi. Ezgi Boz için okulunda imza günü düzenlendi.
Benim ailem Bulgaristan göçmeni olduğu için öncelikle göç konusunu ele almak istedim. Doğayla ilgili hikayeleri ele aldım. Yani ben dikkat çekmek istiyorum önemli konulara özellikle.
Genç yazar öykü çalışmalarını Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni Halime Yıldız'la birlikte sürdürüyor.
Edebiyat ve biyoloji alanlarında yetenekli görüldü Ezgi ve iki alanda çalışıyor. Edebiyat alanında ilkokuldan beri Ezgi ile birlikteyiz. Birlikte okuyoruz, yeniden düzeltmeler yapıyoruz, aralara giriyoruz, bekletiyoruz, yeniden okuyoruz.
Ezgi Boz okurlarıyla kitap fuarında da buluşacak.
Yine hikaye dalında devam etmek istiyorum. Yani çalışmalara başladım sayılır.